Üniversite diploması para etmiyor mu? Yani üniversite mezunları para kazanamıyor mu? Eurostat'ın bununla ilgili verileri var. Tüm Avrupa'da üniversite mezunları en az para kazanan ülke Türkiye. Eurostat'ın açıkladığı birkaç veri var. Bunların hepsini şimdi eğitimci Hatice Yılmaz'la konuşacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Bizde üniversite diploması para etmiyor mu?
Maalesef para etmiyor artık. Çünkü şu anda sadece bu üniversitelerin verdiği eğitimden kaynaklı bir olay da değil.
Hı hı.
Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de büyük bir dönüşüm var, değişim var. Öncelikle Türkiye'de ya şu andaki meslekler çok büyük bir oranda dönüşüme uğramış durumda. İçinde bulunduğumuz dönem teknolojik ve iletişimde çok büyük yeniliklere gebe. Her geçen gün farklı bilgiler öğreniyoruz. Örneğin bir öğretmenin okuldan mezun olduğu bilgiyle bugün öğretmenlik yapabilme şansı hiç kalmadı.
Hı hı.
Örneğin çocuğa öğretmen ödev verdiğinde çocuk ödevi gayet rahat yapay zekaya yaptırabiliyor ve öğretmenin bu işi yapay zeka mı yaptı, çocuk mu yaptı anlayabilme şansı bile yok. Dolayısıyla öğretmenlerin bütün güncel teknolojilere hakim olması şartı geldi. Bir doktor düşünün. Doktor artık sadece eski bilgileriyle, yani eski tıbbi bilgilerle iş yapabilme şansı yok. Türkiye'de ayrıca ekonomik veriler de yeni iş alanları açılmadığı için durgunluk ya da kriz dönemleri yaşadığımız için yeni iş imkanları da yaratamıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda Türkiye'de büyük bir oranda işsizlik var.
Hı hı. Şimdi üniversite mezunları iş arıyor ama şimdi işverenler de aslında üniversite mezunu mu aramıyor?
Yani bunları
Yani yoksa şu anda işçi açığı yalnızca zanaat kollarında mı var?
biraz işçi açığı zanaat kollarında var ama yine de becerikli, alanında çok iyi eğitim almış, eğitimin yanı sıra pratik uygulama yapmış yetişkinler arıyor işverenler.
Hı hı.
Yani işe aldığı kişiyi iş yerinde öğretmek istemiyorlar. Çocuklar okuldan öğrenmiş olarak gelsin istiyorlar. Dünyada da bu yolunda bir değişim var. Örneğin ben bu sene bir araştırma gezisi yaptım Almanya'ya gitmiştim.
Orada Frankfurt'ta Bankacılık ve Ekonomi Üniversitesi var. Bu üniversiteyi kuranlar bankacılar ve üniversiteden hangi vasıflara sahip eleman yetiştirilmesini istediğini söyleyerek öğrenci kabul ediliyor okula.
Hı hı.
Burası bir özel üniversite ama bankalar kurmuş ve kendilerine, kendi ihtiyaçlarına cevap verebilecek eleman istiyorlar. Türkiye'de hala eğitim büyük bir oranda, çok büyük bir oranda teorik olarak yapılmaya devam ediyor. Oysa ister mühendis olsun, ister teknik personel olsun, işi bilmesi değil, yapabilmesi önemli.
Hı hı.
Elleri çalışmadan insanların artık işlerinde tutunma şansları kalmadı. Yani iletişim, el becerisi, teknolojiye hakimiyet, problem çözme.
Hı hı.
Yani işveren şunu sorar: benim için ne yapabilirsin? Senin bu şirkette çalışmanın bana avantajı ne olacak? Hangi yenilikleri getireceksin diye sorduğunda kişinin, üniversite mezununun verecek cevabı olmalı. Bu nedenle de öğrenciler lise 2. sınıftan itibaren çalışırlarsa piyasanın beklentilerinden haberdar olacaklar ve en azından kendilerini ona göre yetiştirecekler.
Anladım.
Tabii ki bu büyük dönüşüm pek çok insanın yeni işler yaratmasını da gerektirecek. Yani Türkiye'de şu anda bir iki sektör dışında yenilikçi sektör olduğunu söylemek çok zor.
Anladım. Peki nasıl bizim üniversite mezunlarımız bu kadar Avrupa'daki mezunların gerisinde kaldı?
Yani
Yani özel sektörde işveren mi işi bozuyor, biraz daha maaşları düşürüyor? Yani bugün üniversite mezunu olup asgari ücretten biraz daha fazla kazanan yüzlerce, binlerce, belki on binlerce insan var.
Evet doğru, çok haklısınız. Burada işverenin kabahati işverene atmaya gerek yok. Çünkü genel ya sadece bir üniversite eğitim yeterli eğitim veremedi de ondan ya da işverenin beklentisine uygun eğitim, üniversitelere eğitim veremediği için işsizlik yok.
Hı hı.
Bu genel anlamda Türkiye'de bir kriz dönemi yaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Şu anda kalkınma hızımız düşük. Dolayısıyla bu çocuklara iş verebilecek, bu çocukların becerilerini ortaya koyabilecek alan yok.
Hı hı. Şimdi bir de
Bu nedenle de çocuklar yurt dışına kaçıyor işte.
evet, bir de çok büyük bir sorunumuz var. Aslında bence biraz da basamakların ne olduğunu unuttuk. Yani sanki gençlerimiz biraz daha paraya kolay mı ulaşmak istiyor? Yani tabii ki verilen paraların hak olduğunu iddia etmiyorum. Evet, çok düşük ücretlere insanlar çalıştırılıyor, burası doğru. Ama Beklentiler de şu anda hızlı büyüme adına çok mu yüksek? Yani bugün üniversite mezunu bir genç hemen evimi, arabamı, yazlığımı, her şeyimi alabileyim, neye istiyorsam ulaşabileyim, o kadar para kazanmalıyım. Eğer böyle bir durum yoksa da başka şeylere yönelmeliyim diye düşünmüyor mu?
Yok, o şekilde düşündüklerini zannetmiyorum. Şu anda asgari ücretin biraz yani üniversite mezunlarına şu anda asgari ücretin biraz üzerinde ücret teklif ediliyor. Eğer bu çocuk devlet üniversitelerinden mezunsa bile üniversiteden mezun oluncaya kadar harcadığı parayı finanse etmesi bugünün şartlarında uzun zaman alacak. Bugünün gençleri zaten evim olsun, arabam olsun derdinde değil ama tek başıma geçinebileyim derdinde.
Hı hı.
Şu an ona parası yetmiyor.
Hı hı.
Yani bir kalkınma dönemi olsaydı, sürekli bir taraflarda iş üretiliyor olsaydı onlar da en alttan başlamaya razı olurdu. Şu an mesela o iş, evet iş bulunamayan alanlar var. Teknolojik alanlar, yani daha çok teknik personele ihtiyaç var Türkiye'de.
Hı hı.
En çok bu alanda sıkıntı yaşanıyor. Nitelikli eleman açığı bu alanlarda var. Ama bir taraftan da Türkiye'de teknik personel olmak birazcık küçümseniyor, yanlış algılanıyor.
Evet.
Oysa ki teknik personel olmadan iş sektörünün ayakta durması mümkün değil. Yani bu anlamda işverenler teknik beceriye sahip personel arıyorlar ama yok.
Hı hı. Vallahi bugün bir marangozun, mobilyacının kazandığı para bir üniversite mezununun 2-3 katı oluyor artık.
Evet öyle. Yani musluk tamircisi bulamıyorsunuz.
Evet.
Sıvacı bulamıyorsunuz. Herkes üniversite mezunu. Herkes istiyor ki bir masanın başında oturayım, oradan para kazanayım. Ama öyle bir şey yok artık.
Herkes üniversite okumak zorunda mı?
Hah, işte o da değil. Örneğin Türkiye'de 2008'de üniversite mezunlarımızın oranı %13 iken 2024'te bu oran %44'e 45'e çıkmış. 44.9, 45'e çıkmış.
Hı hı.
Herkes üniversite mezunu olmak zorunda değil. Bunu insanlar bir anlayabilseler, yani zaten teknoloji pek çok kişinin yaptığı işi eline alacak. Bundan sonraki süreçte yapay zekanın yapamayacağı tek iş el becerilerimiz olacak. Elimizle yaptığımız işler, duygusal becerilerimiz olacak, duygusal iletişimlerimiz olacak.
Hı hı.
Bilgisayar, yapay zeka sarıp sarmalayamaz. Yapay zeka ellerini kullanarak iş beceremez.
Hı hı.
Duygularını işin içine karıştıramaz. Ama bunun dışında yapay zeka şu anda pek çok işi yapar duruma geldi. Örneğin Şişecam'da geçen gün okuyorum. Şişecam artık diyor ki robotlarla çalışıyoruz. Tamam, robotları çalıştırmak için de yetişmiş insana ihtiyaç var.
Hı hı.
Ama bu da bir teknolojik dönüşüm yaşanıyorsa eğer Türkiye'de, üniversite öğrencilerimizin de bu teknolojik dönüşümü bir şekilde edinmeleri de şart.
Hı hı. Anladım.
Yani
Peki öğrencilere, gençlere sizin tavsiyeniz nedir geleceklerini kurmaları adına?
öncelikle lise yıllarından itibaren kariyer planlaması anlamında kendilerine ilgi duydukları alanlara yönelik yazın iş bulup çalışmaya baksınlar.
Hı hı.
Para almak için değil, işi öğrenmek için, iş hayatını koklamak için bir hafta 10 gün nerede çalışabileceklerini görmek için çalışsınlar. Yine hangi alanların kendisine daha uygun olduğunu anlamak için farklı alanlara yönelik araştırmalar yapsınlar.
Anladım.
Üniversite seçimi yaparken yapay zekanın ya da teknolojinin o alanı ne kadar değiştireceğini çok iyi araştırsınlar.
Peki. Hatice Yılmaz, çok çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Devam edelim.